Bilecik'te virajı alamayan araç ilk olarak orta refüje çarptı, ardından yan bir şekilde devrilirken, kazada iki kişi yaralandı. Alınan bilgilere göre, Bilecik'in İstasyon Mahallesi'nden kent merkezine seyir halindeki sıfır altı K G N yirmi iki plakalı hafif ticari araç sürücüsü Sevda Alkan, Karayolları kavşağını geçince aracın direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan araç ilk olarak orta refüje çarptı, ardından yan bir şekilde devrildi. Kazada sürücü Sevda Alkan ve araçta yolcu olarak bulunan Emine Ceren Alkan yaralandı. Kaza sonrası araçtan çıkamayan yaralılar Bilecik Belediyesi personelleri tarafından kurtarıldı ve olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Bilecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Devrilen araç polis, itfaiye, AFAD ve vatandaşlar yardımıyla düzeltilip itilerek yol kenarına çekildi. Kısa süreliğine kapanan Bozüyük-Bilecik Karayolu, aracın kaza yerinden çekilmesiyle normale dönerken, polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Peki boyanmış yani.